Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Çöp Adam dizisi ekibi yaz arasından sonra sete geri dönecek. Star T V'nin yapımını üstlendiği sevimli dizisi Çöp Adam dizisi yorgunluklarını birlikte attı. Konusuyla dikkat çeken dizi öncesi akşamı ekibiyle bir araya geldi. Diziye emek veren oyuncular ve set ekibi yorgunluklarını birlikte attı. Dizinin ikinci sezonunda da devam edecek olması izleyicileri çok memnun etti. Ekibin Ağustos sonrası yanı Eylül başı gibi yeniden setlere döneceği öğrenildi. Evet arkadaşlar, biz de Çöp Adam dizisini sabırsızlıkla bekliyoruz. Hoşça kalın.